Merhaba dostlarım, ben Berke. Bugün sizlerle birlikte tuvalet adam, titan tuvalet adam, titan speakerman, titan bir sürü titan videosu izleyeceğiz dostlarım. Daha fazla tutma, sizi çok fazla tutmak istemiyorum. Hemen videomuza geçelim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün bir çizgi film izleyeceğiz.
I don't like the looks of that.
Ama çizgi film titan speakerman, titan televizyon adam, titan tuvaletler, bir sürü titan karakterler var.
Speaker Man! Speaker Man, wake up! Can you hear me? What the? No, no, no!
Ve bakalım neler olacak bilmiyorum arkadaşlar.
Speaker Man! It's me, your friend! Wait!
Şöyle basalım, başlayalım. Hadi bakalım, bilmiyorum neler olacağını arkadaşlar. Bayağı konuşmalı falan filan ama çok fazla şu an dinleyemiyorum. Çünkü kendimi konuşurken göremiyorum arkadaşlar.
Skibidi, bet you didn't expect there to be two of us, did you?
Şu arkadaki titan televizyon adam arkadaşlar.
But you know how the old saying goes, right?
Titan televizyon adam oldukça güçlü.
Skibidi, two titans are better than one.
Titan speakerman, o da titan hoparlör adam diyebiliriz.
Let's flush this dummy!
O da çok güçlü arkadaşlar. Bir tek burada şu an normalde en güçlü olan biliyorsunuz arkadaşlar tuvalet adamdı. Ama bunlar titan, bunlar evrimleşti arkadaşlar. Bunlar güçlendi. Titan tuvalet titan televizyon adamla titan hoparlör adam.
Ha ha, yes! Nice work, Speaker Man!
Bunlar şu anda güçlendi ve bunlar güçlendiği için de şu an en güçlüsü sanırım titan televizyon adam arkadaşlar.
Yeah, well, what can I say? We make quite the team, you and I. That's a Skibidi ship! They're going to try to infect the Titans!
Pek emin değilim. Yani ama muhtemelen o diye düşünüyorum. Fikirli olan varsa, yani bilen varsa yorumlara yazsın. Tuvalet adamların artık çok gücü kalmadı arkadaşlar. Artık en güçleri titan televizyon adam.
Hey, what's going on?
Yani sanırım.
You okay, Speaker Man?
Speakerman okey misin? İçine bir tuvalet adam kaçtı az önce, küçük böyle böcek gibi, gördünüz değil mi?
Uh-oh, I don't like the looks of that. Speaker Man!
Allah Allah.
Speaker Man, wake up! Can you hear me?
Speakerman uyan diyor, beni duyuyor musun diyor.
What the? No, no, no!
Sanırım Speakerman'i içinden fethetti arkadaşlar.
Speaker Man! It's me, your friend! Wait!
Şu an kontrolü tuvalet adam yapıyor. Yani içine giren o böcek gibi tuvalet adam vardı ya, onu fethetti şu anda ve kontrolü tamamen onda.
Stop it, Speaker Man! I don't want to fight you!
Seninle dövüşmek istemiyorum Speakerman diyor. Dur diyor ama Speakerman şu an kendinde değil. Yani onu kontrol eden bir tuvalet adam. Arkadaşlar gerçekten ben az önce dediklerimi sanırım yanlış söylemişim.
No, this can't be happening!
Yani en güçlü bence televizyon adam, titan televizyon adam demiştim ama küçücük bir örümcek tuvalet adam az önce ikisini de fethetti.
Cameraman! Come in, cameraman! Our Titans have been compromised! Cameraman, can you hear me? I can hear you loud and clear, Camera Leader. What's the situation?
Yani Titan Speakerman'in içine girdi.
Well, the situation is we just lost two of our best Titans in one fell swoop.
Televizyon adamı öldürdü. Titan'ın da zaten Speakerman'in de zaten içine girdi, kontrolü aldı.
What? Two of them? But, sir, how could that happen? The Skibidis.
Hala en güçleri sanırım tuvalet adamlar arkadaşlar.
They used a parasite to infect one and turn it against the other.
En güçleri hala tuvalet adamlar ve bu adamların güçleri bitmiyor.
And now Speaker Man is heading to destroy our base.
Yani bilmiyorum, anlamadım.
Oh, no.
<laughs> Çok güçlü arkadaşlar.
You need to infiltrate the Skibidi mothership that controls the parasites before Titan Speaker Man turns us all into scrap metal.
Şu anda da bir haber kısmındayız. Yani gerçekten çizgi film gibi yapmışlar arkadaşlar bu videoyu.
You understand?
Çok hoşuma gitti zaten, cartoon diye geçiyordu, yani çizgi film diye geçiyordu.
But, sir, does that mean what I think it means? Sure does. We need you airborne.
Gayet kıyak, çok güzel olmuş. İzleyelim bakalım. Devamında neler olacak. Şu an kamera adamlar bir şeyler yapıyor ama anlamadım. Az önce bir şey bir onayladı, bir şeyi çekti ama anlamadım ne olduğunu.
All systems online. I'm ready for takeoff, sir. Cameraman, you understand how important this mission is for us.
Danger, tehlikeli falan yazıyor ön tarafta ama arkadaşlar bir sıkıntı olacak bak.
If you fail, this entire war could be over.
Bu video böyle bitmez. Yani sadece işte televizyon adam öldü, işte Speakerman'in içine şey girdi, örümcek, çok isimler çok karışıyor bende.
Don't worry, sir. You can count on me.
Örümcek tuvalet adam falan girdi. Bu video böyle... O ne lan, bir şey uçtu önümüzde. Bu ne?
Uçan kamera adam. <laughs> Çok garip. Arkadaşlar bu şey evren gerçekten çok garip bir yer olmaya başladı. Yani burası çok garip bir yer olmaya başladı. Dediğim gibi normalde tuvalet adam vardı. Sonra televizyon adam, kamera adam, speakerman, hoparlör adam derken şimdi bunların bir de güçlenmiş halleri, böyle evrimleşmiş halleri, yani titanlar çıktı. Yani titan tuvalet adam, titan televizyon adam, titan hoparlör adam, ne bileyim titan kamera adam, örümcek kamera adam, örümcek tuvalet adam. Garip garip şeyler çıktı arkadaşlar. Ve bu evren gittikçe karışıklaşıyor. Gittikçe böyle kalabalık bir hale ve böyle garip bir hale gelmeye başladılar. Bilmiyorum neler olacak ama güzel, ben seviyorum yani bu kadar fazla farklı farklı şey çıkmasını ve bunları şu anda güçlenmiş ve titan haline gelmiş olmaları bence çok güzel. Bakalım ne olacak? Ne oluyor? Kamera adam bir şeyin içine girdi şu an.
Get that parasite out of that Titan!
Ne oldu? You can do it, yapabilirsin diyor. Bu adam bir göreve gelmiş şu anda. Aa, kamera adam sanırım içerideki tuvalet adamı çıkartmaya gelmişti ama onu fark ettiler ve böcek gibi böyle fıçık yaptılar, ezdiler.
To that mothership. It might be our only hope.
Titan hoparlör adam. Burada da bir kovalamaca, uçan tuvalet adamla uçan kamera adam arasında bir kovalamaca, bir de mermi, silah. Bir de bu silahları da çok güçlü artık. Önceden böyle silahları yoktu. Tuvalet pompaları vardı, sifon falan çekiyorlardı. Artık böyle açtılar kendilerini. Lazerler, ışık kılıçları falan var. Baksana neler oluyor, düşüyor. Şu adam biri kurtarsın.
Eject, cameraman! Eject! Eject!
Mayday! Atladı, tamam. Tamam. Paraşütünü de açtı, tamam, yaşıyor. Kamera adam yaşıyor arkadaşlar. Ben tuvalet adam geldi, öldürecek. Kesin ölecek. Öldü o. Aa, öldü arkadaşlar. Onu kurtaramayız bence. Tuvalet adam onu öldürdü. Şimdi arkadaşlar şunu soracağım. Siz kimi tutuyorsunuz? Ben yani kimi tuttuğumu bilmiyorum. Ben kim güçlüyse onu tutuyorum. Yani az önce televizyon adamı, zaten ben ne tutuyorsam o kaybeder arkadaşlar. Genelde öyle oluyor. Ben televizyon adamı tutuyordum az önce. Titan televizyon adamı tutuyordum. O öldü. Hatta çabuk öldü yani. Hemen öldü. <laughs> O yüzden artık yani kimi tutmam gerektiğini bilmiyorum. Siz yok yani, siz tuvalet adamları mı, kamera adamları mı, titan tuvalet adamı mı, titan kimi tutuyorsunuz yani? <laughs> Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Biraz da benim şeyim olsun ama benim tuttuklarımı tutmayın bence. Bakın ben titan televizyon adamı tutmuştum. Daha birinci dakikada, videonun ilk dakikasında öldü adam. Yani o yüzden tutmayın yani benim dediklerimi. Siz kendiniz bir fikriniz varsa şey yapın. Bana en güçlüsü hangisiyse onu söyleyin yorumlarda. Ben de bundan sonra onu tutacağım. Ne olacak bilmiyorum, göreceğiz. Şimdi burada da biri... Aa! Kameradan tuvalet adamı öldürmüş lan. Ben kameraya bakıyordum konuşurken, o ara ekranı görmemişim. Ne oldu arkadaşlar? Yorumlara yazar mısınız?
Things are not looking good down here, cameraman.
Yorumlara yazın. Tuvalet adamı nasıl öldürdü orada kamera adam?
Down that mothership.
Ben kesin ölmüş. Bak gördünüz mü? Kesin öldü dedim, ölmemiş. <laughs> Hep böyle oluyor arkadaşlar. Kesin öldü dediğim kişi ölmüyor. Kesin diyorum bu en güçlüsüdür diyorum. Hemen ölüyor. Yani bilmiyorum. Nasıl olduğunu yorumlara yazın arkadaşlar. Nasıl yendi onu bir anda? Bir de daha fazla bu şekilde video istiyorsanız ya bir de atmışsınızdır ya.
Got even less time than I thought.
Like atmışsınızdır herhalde. Atmadıysanız da hatırlatıyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir like atın ya. Hani adamsınız. Ne oluyor? Salak mısın falan. Aa şey bozulmuş. Uçan tuvalet bozulmuş. Adam şu an yere düşüyor. Bu sefer ölecek. Bu sefer öl artık yani. Aa ben ölecek dedim mi ölmez şimdi kesin.
Sorry, Cameropolis.
Bunu dediğim için de ölür. Bunu dediğim için de ölmez. Böyle kısır bir döngü. Aha geliyor. Titan Aa Titan televizyona da bölmemiş. İşte bu be. Azıcık şey olduğunu biliyordum arkadaşlar. Yani bir bilgimin olduğunu biliyordum. Titan televizyon adam hala yaşıyor. Ve şu an Speakerman'e saldırdı. Hem de Titan'ına. Oğlum tuvalet ölmemiş ya.
Speaker Man, there you are.
There you are.
I don't know what's got into you today, old friend, but I'm not about to just sit back and let you destroy my city.
Oğlum yani arkadaşlar yani anlamıyorum. Hani az önce ölmüştü, geri doğdu. Sonra geri saldırmaya başladı şöyle birbirlerine. Bu kim? Sen kimsin? Uçan uçan daire. <laughs> Uzaylılar da var. Allah Allah. Ve tuvalet adam da ölmemiş. Şimdi tuvalet adamı kontrol eden bir kamera adam var. Yani bu evren gerçekten ben bayağıdır bir 2-3 aydır, 2 aydır hatta bunlar hakkında video çekmiyordum arkadaşlar. 2 aydır buradan uzak kaldığım için buralar çok değişmiş. <laughs> Harbiden çok değişmiş yani. Televizyon adamlar, kamera adamlar, ne bileyim onlar bunlar televizyon yani tuvalet adamlar hepsi çok değişmiş arkadaşlar. Titan mitan olmuşlar. Bura çok değişmiş.
Snap out of it, Speaker Man!
Speakerman dur diyor artık.
Snap out of it!
Aa kafayı gömdü.
It's me, TV Man! I'm your friend. We're supposed to be working together, not fighting against each other.
Hani birlikte çalışıyorduk, biz birlikte çalışıyoruz falan filan filan bir şeyler diyor sonra ama bunlar o normalde ortak bir şey.
Don't you remember?
Bunlar işbirliği yapmışlar. Gerçi en başta belliydi. Ben şimdi biraz yaşlandım herhalde.
Guess you really don't remember, do you?
Biraz boomerlaştım ben.
Wait, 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 no!
Biraz yaşlandım. Olur öyle. Neyse. Bu ikisi işbirliği arkadaşlar. Speakerman'le televizyon adamlar işbirliği halindeler. Bilmiyorum. Bilmiyorum neler olur. Neler olacağını bilmiyorum. Göreceğiz. Neyse. Finish this. İşini bitirelim dediler. Böyle hala kapışıyorlar. Yani duraksız, yani durmadan kapışıyorlar arkadaşlar. Bunların kapışması bitmeyecek yani. Aaaa! Parçaladı lan. Öldü.